Kızım, ne yapıyorsun?
Babam beni sevmiyor, ne yapsam diyorum.
Hele şuna. Kay bakayım şöyle. Kurban olurum ben sana. Benim müjdem bana küsmüş mü?
Ya baba gönül almanı istemiyorum.
Ne istiyorsun? Söyle hemen bir hal yoluna koyayım.
Ya istemiyorsun işte.
Asla. Nasıl da güzel tafra yapıyorsun. Güzel kızım benim. Bir tanem. Güzel gözlüm. Benim yapacağım iş var, senin yapacağın iş var.
Hayır baba, o iş öyle değil. Sen de anlayacaksın bunu. İyi ki müjde varmış diyeceksin.
Kız, vallahi her gün söylüyorum onu. Her gün iyi ki de müjde var diyorum.
İyi ki kebap da var diyorsun ama.
Evet. Kebap da güzel. Ama sen bir tanesin. Senden başka var? Gel kız gel. Sarıl şu deli İskender'e. Tamam kızım. Şu yarın bir geçsin. İş meselesini konuşuruz.